Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kart açılımı yapıyoruz. Süper final, efsane, Süper Lig, bütün her şey karışık. Ev futbol arkadaşlar. Şimdi sırayla kartlarımızı açacağız.
İlk ben başlayayım.
İçince ne olduğunu bilmiyoruz şu an kartların. Rastgele seçtik aralarından. Daha çok kartımız var. Bu arada arkadaşlar tak, e, yabancı takımlardan da istiyorsanız Türk takımı da olur söyleyin. Bir tane e, futbolcu albümünü o takımı tamamlamaya çalışacağım arkadaşlar. Evet. Kart açmaya geçelim. Önce Osman başlasın. Başla bakalım Osman.
Tamam, ben başlayayım.
Osman'ın ilkten bakalım ne çıkacak.
Aa.
Weghorst, Beşiktaşlı oyuncu.
Aa doksan düşmüş. Güzel güzel.
Şimdi ben açtım ve bana Bellingham çıktı.
Ben açalım. Ve ben bu ne ne salladı mı?
Evet, Bellingham gördüğünüz gibi şöyle. Ee, Ras e, Ford. Rashford. Okuyamadım arkadaşlar. Mehdi Taremi. Arkadaşlar ben bunu bazen Müslümana benzetiyorum. Müslüman mıdır? Ee, arkadaşlar Koeman çıktı. Bentancur. Bentancur mu? Bentancur mu? Ne arkadaşlar? Uruguaylı. Tamam, Osman'a ne çıktı? Lewandowski. Lewandowski. Bana Dele Alli çıktı. <laughs> Çok komik. Ve Chiesa. Daha demin Lampard çıktı Osman'a. Bana da Juventus'lu oyuncu çıktı. E, Seedorf. Osman bir göster kameraya tekrardan. Görmediler. Tamam. Bana Antalya Spor'dan sağ kanat Gökdeniz Bayraktar. Da niye yirmi dört arkadaşlar? Ben bunu anlamıyorum. <laughs> yirmi dört koyuyorlar. Evet arkadaşlar. Ne çıktı bakıyorum. Tar Tara Traore. Traore. Doğru mu okudum arkadaşlar bilmiyorum. Ve Lincoln Fenerbahçe'den yetmiş dokuzluk Brezilyalı oyuncu.
Mehdi Taremi. Mehdi Taremi.
Tamam.
Mehdi Taremi.
Alexandra. Tamam arkadaşlar. Alexandra böyle aynı yok, Bellingham arkadaşlar.
Michael gibi bir şey yok. Bu Michael değil.
Arkadaşlar onun hangi takımda oynadığını ben okuyamıyorum. Yorumlara yazın.
seksen sekiz seksen yedi.
Ee, Bruno Fernandes.
Ghostlar K gibi bir şeydi bu.
Gor <laughs> Goretzka. Ben Cenk Tosun Beşiktaş'ta oynuyor, Türkiye'li.
Real Madrid.
Rodrigo Real Madrid'de oynuyormuş. Maxi Gomez.
Mehdi Taremi.
Mehdi Taremi tekrardan. Aynıları çıkıyor abi. Cody Gakpo. Arkadaşlar bu arada siz hangi takımlısınız yazın. Aynı zamanda herhangi bir takım yazın arkadaşlar.
Beşiktaş lan Manchester United'dı. Bu ne ya? seksen dört ve gücü kaç?
O takımı albümde tamamlamaya çalışıyorum.
doksan, seksen yedi.
Bakayım.
Ay seksen yedi diyorum, seksen dört.
Şöyle getirin arkadaşlar. Rashford.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bir e-futbol kartını ben rastladım. Şöyle açalım. Direkt Lincoln çıktı altmış birlik.
Brezilya.
Bu arada arkadaşlar ee,
Manchester United doksan bir. Kart değeri elmas. yirmi iki yaş. Her şeyi söyledik.
Antony ile arkadaşlar.
Def doksan iki.
Tamam olsun. Ee, arkadaşlar bu şey bunda hep değişebiliyor arkadaşlar.
Bak yine üstün her şey.
Mesela bende yetmiş beşlik Neuer vardı. doksanlık Neuer de çıktı arkadaşlar. seksen dokuzluk Lionel Messi var. doksan ikilik var. Bana direkt Gnabry falan çıktı.
Benim iki tane açmam lazım.
Okuyamadım.
Sen iki tane aç.
Evet aç Osman. Bakalım ne çıkacak.
Bu çıktı birinciden.
Bernardo Silva ve Kimmich. Bana ne çıkacak? Bana da Kimmich çıktı.
Martinez.
Bana Enis Bardi çıktı. Trabzonsporlu oyuncu.
Bu ne?
Totti. İtalyalı oyuncu. Bana Saul çıktı. Saul. Değişik bir ismi var arkadaşlar.
Ya bu ne ya? Bu ne ya? yetmiş dokuz ya. yirmi yedi yaş ya.
Ee, Traore.
Def seksen dört mü seksen altı mı? Ne?
Şimdi arkadaşlar Sadio Mane. Bu hangi kart? Bakayım. Bayern Münih.
iki bin yirmi üçten o.
Ee, Senegalli arkadaşlar. Çok düşük her şeyi ama şuralar yüksek de şuralar düşük. Evet şimdi Salah Liverpool'lu oyuncu. Dybala Roma.
Beşiktaşlı oyuncu. yirmi sekiz yaş.
Ee, Redmond.
Def seksen yedi.
Bana da Beşiktaşlı çıktı. Muleka.
Trabzonspor.
Ee, Enis Bardi.
Yani şimdi yetmiş iki.
Bana bana da şey çıktı Trabzonsporlu. Bize her yer Trabzon diyor. Cornelius. Mason Mount. Evet, Ronaldinho. doksan yedi milli maç, otuz üç gol.
Aa, Uruguay.
Sanırım ben ilk, ilk şeyimi Ma- Maxi Gomez arkadaşlar, sanırım ben ilk ikonuma rastladım.
yirmi altı yaş. seksen altı. Bir seksen altı bu.
Şöyle. İlk ikonum bu. Arkadaşlar bizim daha çok kartımız var. Devamı da gelecek. Şöyle bana e, Leroy Sané.
En iyi kart Türk İş.
Demiral. Dybala çıktı tekrardan.
Alisson.
O ilk kalecisi. Bana De Bruyne çıktı. Arkadaşlar kartları karıştırdık ama arkadaşlar bu biraz yırtık.
İkon kart.
E, kusura bakmayın. E, Osman'a ikon kart çıktı. Gig nasıl bir adı var ya? Giggs. Giggs gibi bir şey. E, bana ve e, Trabzonsporlu oyuncu Anatius Bakasetas Yunanistanlıymış, sıfır iki diyor.
Bu Asen Aleni gibi şeydi.
sıfır iki. Yok. Alexander Arnold. Arnold. E, Camavinga çıktı bana. Real Madrid'de oyuncu, Fransa.
Şöyle koyalım bunu da.
Evet, Trabzonspor.
Osman açtı. Bar Bartra. Ben de çekeyim şöyle. Ve bana tekrardan Camavinga çıktı.
Aa.
Bardhi çıktı Osman'a. Ve bana Mbappe doksan sekizlik.
Ya.
Osman bir dakika çek.
Bunu göstermeme gerek yok. Bunun aynısı.
Ee, Bardhi ay Mbappe <laughs> çıktı arkadaşlar. Karıştırdım ben. Gnabry çıktı. Şöyle bir de bana Seedorf çıktı arkadaşlar şu an. İlk, ikinci ikonum.
Ya bu ne ya?
Evet arkadaşlar, Berat Özdemir çıkmış.
Berat mı?
Bana Drogba çıktı. Çare Drogba yazıyor arkadaşlar. Yazısı var gördüğünüz. Ee, Luis Gustavo. Şimdi ben şunu çekiyorum ve Lewandowski. Lewandowski. Ee, Attila Szalai çıktı. Romario.
Altan Bayındır.
yetmiş binli maç elli beş gol.
Altan Bayındır.
Evet arkadaşlar, kaleci çıktı. Fener'in kalecisi. Lukaku. Lukaku.
Ne bu, bu değişik bir şey ya. Manaya gibi bir şeydi.
Bellingham. Şöyle arkadaşlar. Dani Olmo.
Allah Allah.
Şunun e, takımı ne arkadaşlar?
Bak bunu açın evet.
Ben hep okuyamam ya. Leipzig. Leipzig. Evet.
Manchester United, Fransa.
Varane.
Küçük.
Şöyle ben çekeyim. İnşallah bundan güzel bir şey çıkar. Açtım ve Neymar Junior.
Ya bu ne ya Mehdi Taner.
Yok lan, Attila Szalai o. Evet ve Gullit çıktı arkadaşlar. Forvet arkası.
Ya şu Fenerbahçeliler var.
Arkadaşlar bugün Osman'a hep Fener çıktı. Hep. Mason Mount. Arkadaşlar bana niye hiç Galatasaraylı çıkmıyor ya? Bak işte ona Galatasaraylı çıktı, bende Galatasaray.
Gomi.
Hakimi. Of, Oliver Kahn. Abi hep kaleci çıkartıyor. Lewandowski. Lewandowski.
Gofret kar gibi şey. <laughs>
Gofret. Gorze Go Gorzetska sanırım. Ee, bana şey çıktı arkadaşlar. Leroy Sané ve Osman'a güzel bir şey çıkmış diye tahmin ediyorum.
Pele.
Of. Mehdi Taremi.
Mehdi Taremi.
Aga. Evet arkadaşlar bakın. E, iki bin on altı model süper final. Açıyoruz. Derdi yok. Bu doksan yedilik karakter olacak şey mi?
Evet, Yusuf Demir.
Yusuf Demir çıktı abi. Yine Galatasaray. Bende hiç yok. Kai Havertz.
Açıyorum ve Kerem Aktürkoğlu.
Oo abi ben sinir oldum bu şey, bu işe ya. Joao Pedro.
Mehdi Taremi.
Hmm.
Şöyle bakalım arkadaşlar ve Ferdi Kadıoğlu çıktı.
Ve sen sen
altmış iki yetenekle. Ee, Sedov. Bellingham çıktı arkadaşlar. Gerçekten her kartta bir tek Bellingham değişmiyor. Duruş aynı, yetenek aynı abi. Bu ne?
doksan bir yetenek.
Ee, Bentan Kur mu Cur mu ne?
Kurma cırmı ne?
Weghorst. Bana Beşiktaş'ta oyuncu çıktı ve o ne arkadaşlar? Sancho. Bana Harry Kane.
seksen dokuzluk Arjantin ya.
Evet.
Geçenmiş.
Ee, arkadaşlar son kartımızı da açıp burada bitirelim. Devamı gelecek. Bana Ahmetcan Kaplan çıktı.
Bana da değişik bir şey.
Bellingham çıktı arkadaşlar. Neyse bu kadar yeterli arkadaşlar.
Hadi devamını da açalım.
Bayağı bir oldu arkadaşlar. Daha devamı gelecek. Videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Şöyle kartlar kaldı bu kadar. Ve görüşürüz.
Sabah açmak için çok.